Birlikte kendime şehir yapacağım, evler yapacağım hep. İlk yapacağım evde benim olacak. Başka şeyler de yapacağım. Market tarzı falan da yapacağım. Yani bildiğiniz şehir yapacağım. Bunda bölümleri de beraber yapacağım. Şöyle hemen şehir diye yazalım. Şehir çok kolay yapacağım. Şimdi akşamları zombiler falan geliyor. Aslında her zaman gündüz yapacağım. Düz yaptık. Sonra ateş şeyleri yapmayacağım. TNT de patlar yapmayacağım. Sonra envanter koru yapayım. Şimdi hayatta kalmada bir şey falan derim. Envanterimde bir şey olur. Kaybetmek istemedim. Her zaman gündüz de alıyorum. Tamam, bir de paketlerden bir şey eklesek mi? Hamburger modu ekleyelim. McDonald's yaparız. Silahçı yapar mıyız ya? Boş ver, silah kullanmayacağım. Başka da kullanacağım bir şey yok burada. Araba modu var. Ha, boş ver, araba modunda belki yani diğer bölümlerde araba modunda etkinleştirebilirim. Hemen dünyaya geçelim. Evet arkadaşlar, geldim arkadaşlar. Şimdi ben şey yapacağım demiştim size. İlk kendi evimi yapacağım. İlk kendi evimin eşyalarını alıyorum şu an. Şimdi arkadaşlar yapıyorum. Evimin etrafını yapacağım. Yapana kadar da videoyu durduracağım. Çünkü canı sıkılır, çok uzun sürer. Zaten ben ev varken büyük bir ihtimal konuşmayacağım. İlk önce şuranın bir temelini atalım şöyle. Ya da böyle ev bir kat üstü olsun ya. Aynen aynen, çok uğraştırıyor çünkü. Tamam, şurayı şöyle yapacağım. Evet arkadaşlar, böyle evin temelini attım ben. Şimdi üstüne odun ekleyeceğim. Burayı şey yapmayacağım, onu durdurmam büyük bir ihtimalle. Hemen şöyle hızlıca yapalım. Yaptık. Şurada şöyle yapalım. Onu da yaptık. Şurada ben yapalım. Burası biraz kısa sürecek. Aynen. Şu temeli atalım, durduracağım videoyu. Çünkü çok uzun oluyor. Ve ben büyük bir ev yapacağım. Zaten teminden de görmüşsünüzdür. O yüzden yani video çok 20 dakika falan sürüyor. Yüklemek de zor oluyor. Hem de yani canı sıkılıyor. Ben böyle hemen böyle yaparken yani konuşarak aklıma bir şey gelmiyor. Bakın böyle yapıyorum.
Böyle hiç konuşmuyorum. O yüzden siz de yani bunu izlemekten canınız sıkılır diye ben de videoyu durduruyorum. Bu arada arkadaşlar şehire ne yapar yani yorumlara yazabilirsiniz şehire ne yapayım diye. Ne bileyim halı saha yapın dersiniz, basketbol sahası yapın dersiniz yaparım. Ne bileyim hastane yapın dersiniz yaparım. Otopark yapın dersiniz yaparım. Sonra arkadaşlar aklıma güzel bir fikir geldi. Şuraya odunla kaplayacağım. Şurada şöyle yapacağım. Tamam. İnşallah kötü olmaz, aklıma bir tane fikir geldi de. Yani kötü olursa gerçekten ya güzel olursa çok güzel olur, kötü olursa da çok kötü olur. Buradan üst kata çıkılıyor. O tam oldu. Bunun altına ters merdiven mi koysam ya? Şöyle. Aynen koyayım ya, güzel bir görüntü oldu. Tamam, burayı da yaptık arkadaşlar. Buradan üst kata çıkılıyor. Yani öyle abartı kötü de değil bence. Şurayı da şöyle yapalım. Burayı da odunla kaplayacağım. Hemen yapalım şuraya. Evet arkadaşlar burayı yaptık. Bir tane çift kapısı almayı unutmuşum. Hemen bir tane çift kapısı alalım. Çift kapısı tamam. Üst kata dışarıdan çıkılıyor. Niye böyle bir şey yaptığımı bilmiyorum. Ama olsun. Tamam. Şimdi alt katının camlarını falan filan koyacağım. İlk önce baştan da söyleyeyim. Çok cam koyacağım ben. Şurayı şöyle yapalım hemen. Evet arkadaşlar bitirdim. Böyle evimiz şu an. Arkadaşlar buraya da merdiven koydum. Bununla bunu birleştirdim. Ama şimdi aklıma bir şey takıldı. Bunu üçlü mü yapsam ya? Bak bunu üçlü yapınca daha da güzel gözüküyor. Üçlü yapayım ya aynen. Ama tamam ya üçlü olsun, ne kaybedeceğim. Zaten game mode eşya falan da kaybetmiyorum.
Şuraya da çit bir tane. Oğlum şuna arkasını geç yapmasaydım ya. Zaten bir şey gözükmüyor. Burayı kapatacağım. Tamam. Böyle yaptık arkadaşlar şu an burayı. Şurası da evin balkonu olsun. Direkt hiç aklıma gelmeden o çitlerden balkon şeyi geldi aklıma. Evim çok büyük oldu ama bence güzel oldu. Tamam, buraya kadar. Evet arkadaşlar, kapıları da koyduk. Tamam arkadaşlar, üst katta yaptım. Üst katında kapılarını koyalım. Böyle üst kat. Aşağı kata inelim hemen. Aşağı katta böyle. Arkadaşlar şimdi buraya açık mı kalsa kapalı mı kalsa. Bakayım bakmak şimdi. Şöyle bir şey yapıp diğer yerlere de onu koyabilirim. Tamam, böyle kalsın. Tamam, kapıyı koyduk arkadaşlar. Evim bu kadardı. İlk evimi yaptım. Yani ilk şehirde ilk evimi yaptım. Evim biraz büyük oldu. Şimdi kendime ışık taşı alıp evimi ışıklandıracağım. İlk önce gelirken şuraya hemen bir ışıklandırma yapalım. Yok, olmaz. Başka tam bu kadar, başka yere koymayacağım. Tamam.
Bir de buraya koyduk. Tamam, bu kadar yeter. Umarım video beğenmişsinizdir. Evimi beğendiyseniz de başka şey yapacak bir şey söylerseniz de çok sevinirim. Bu kadardı. Arkadaşlar burada şimdi yorumlara yazacaksınız. Sen ne bileyim internetten falan baktınız ya arkadaşlar, internetten bakmam imkanı yok. Çünkü yani ben bunu ezber aklımda tutamam. İki telefon da yok yanımda. Diğer telefondan da bakmıyorum. Zaten böyle bir ilk defa yaptım. Şuraya şöyle mi yapsak acaba ya? Ya bak ya, bu da bir hava verir. Evet arkadaşlar, böyle güzel oldu bence. Bitti. Acaba şurada mı koysam? Şöyle. Tamam, burası da böyle oldu arkadaşlar. Aynen güzel oldu ya. Tamam, umarım evi beğenmişsinizdir. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.